Şimdi şöyle yapalım. Tamam, ben hızlıca bitireyim, ondan sonra dediğinizde geçeyim.
Arkadaşım biz seni dinledik de bize bir de bakın bize hayır bir dakika. Bize bir de şuranın neden bunu bu kadar halkı toplayıp niye burasının seçilmesini bırak bir dakika.
Burayı seçtiniz, evet. Siz burayı niye seçtiniz?
Burasının buraya bir saniye buraya hani niçin burası veya zararlarını bize anlatır mısın ya?
Biz zeytinimiz olmazsa ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Bak baştan faydasını söyledin.
Ha?
Bir de zararlarını anlatın bakalım, onu dinleyelim.
Yok, fayda değil. Anlatayım. Bana canım abi 5 dakikanı verirsen ben zaten
Zararlarını dinleyelim yani.
Sen şimdi burada diyorsun kuruyorsun diyorsun.
anlatacağım.
Buradan diyor Iğdır'a gönderdin diyor elektriği değil mi? Iğdır'a başladı diyorsun değil mi?
Evet. Bizim bura halkımız ne yiyecek, ne içecek?
O zaman Iğdır'a kuracaksın. Iğdır'a, eğer Iğdır'a gerekiyorsa burası. Iğdır'a kuracaksın, Iğdır'ı oradan vereceksin.
Iğdır'a kursunlar, evet.
Sen burada bak, sen burada köylüyü öldüremezsin.
Canım abi.
Tamam mı?
Köylü,
Canım abi şimdi
Sen köy bak, köylü buradan diyorum.
aynen öyle.
Ne yapıyor? Köylüye destek veriyorlar değil mi? Köylüye destek veriyorlar. Sonra köylüyü öldürüyorlar burada değil mi?
İsmin neydi abi?
Süleyman.
Süleyman abi bir saniyeni alayım. Yani hepimiz burada, herkes dinliyor. Ben zaten çok uzatmayacağım. Yani sana
Tamam da bunu uzatmaya gerek yok. Bak burada bak bu türbinlerin, bak türbinlerin anlıyor musun?
söyleyeyim. Ha?
Bu nereye zararı var? Bu insanlara zararı var,
Evet,
Anladım Süleyman abi.
zararı.
evet.
Tamam.
Tamam mı?
Şöyle.
Zeytine, ormana, her şeye.
Yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hayır.
Ha. Ne hak?
Hayır.
Kimin hastanesine gidecek?
Şimdi bak Süleyman abi. Bana bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Ha?
Ondan sonra devam et.
Bak konuşma bak istemiyor bu. Kimse istemiyor burada.
Süleyman abi şimdi bu kadar.
Bak kimse istemiyor, istemiyor. Anlatmaya gerek yok.
Beyler arkanızı dönün. Bence konuşmaya arkanızı dönün.
Anladın mı? Kimse istemiyor sizi.
Arkanızı dönün.
Arkadaşlar, tanımayanlar için söylüyorum.
Dinlemeye gerek yok.
Bir dakika. Tanımayanlar için söylüyorum. Mahmudiye Muhtarı Veysel Üstün. Ben buradayım. Keramet Muhtarım, Çakırlı Muhtarım, Sermayecik Muhtarım. Hepsi burada. Üreyli Muhtarım da burada. Bakın arkadaşlar, biz bunu araştırdık. Bu zaten iptal olacak. Bu katılımı, bu devlet, bu halk, yani bu kurumlar görmezlikten gelemez.
İstemiyoruz.
Görmemezlikten gelemez yani. Bu iş olmayacak, biz bunu anladık. Şimdi bu işin çok, bunların zararı var. Biz hayvancılık yapıyoruz, tarım yapıyoruz.
Evet.
Bunun gibi şeyler bizim sağlığa da zarar.
Hem de çok zararı var. Sağlıkçı olarak söylüyorum ben.
Tabii ki sağlığa zarar var.
Mutlaka sağlıkçı olarak.
Biz bunu istemiyoruz. Biz bunu zaten belli ettik.
Bence de en doğrusu.
Biz bunu belli ettik. Hepinizden Allah razı olsun. Çakırlı, Üreyli, Keramet. Arkadaşlar herkes burada mı?
Burada. Keramet, keramet.
Bunu
Buradayız.
hep beraber istemiyoruz değil mi biz?
İstemiyoruz. İstemiyoruz.
Bunu isteyen var mı arkadaşlar?
İstemiyoruz.
Tamam bunu biz görüyoruz. Bu toplantı yaptık. Bundan sonra yapmaya gerek yok. İş başka yerlere gitmesin. Bunu devlet yapmıyor. Bu siyasi mesele değildir.
Evet, aynen.
Kesinlikle siyasi mesele değildir. Herkes bak burada, kimse istemiyor.
Devletimiz yapmak isterse zaten destek oluruz.
Bu sağlığımız için, geleceğimiz için, çoluğum.
Devletimizin her şekilde gücü de var beyefendi. Hem siyasi değil hem sağlıkçıyım.
Tamam.
Tamam mı?
Sakin olun, sakin olun.
O cümlen çok yanlış.
Tamam, bunu hiç kimse istemiyor, biz de istemiyoruz. Tamam, biz de arkadaşlar toplantı bizim için bitmiştir. Arkadaşları dışarı alıyoruz. Basın açıklamasını biz arkadaşlar muhtar olarak yapacağız.
Bence de.
Bütün kurumlardan gelenler, Bursa'nın kurumlar, bak Doğader'den başkanımız da burada, Doğader başkanımız. Bütün siyasi parti temsilcileri, bak hepsi geldi. Allah hepsinden razı olsun. Bak bunu herkes kaç. Kimse demedi ki Mahmudiye yalnız, kimsesi yok. En ufak bir Mahmudiye.
Siyasi değil muhtarım, bu can, sağlık.
Onu anlatıyorum zaten. Siyasi değildir. Kimse bunu yanlış anlamasın. Biz arkadaşlara gerekli ilgiyi gösterdik. Sabah geldiler, bak çayları söyledik, kahvaltısını söyledik. Bizim onlara bir şeyimiz yok. Biz bunun temiz enerjiye karşı değiliz. Yapılacak yere karşıyız. Bunun yapılacak yeri burası tarım alanı, hayvancılık alanı, biz bunu istemiyoruz.
Tarımı, hayvancılığı bitirmek istiyorlar.
Evet. Harika arkadaşlar, herkesi dışarı davet ediyorum.
İstemiyoruz.
Toplantı bitmiştir.
Gölet.
Tamam.
Selimiye dediğimiz yer hemen Mahmudiye'nin burada 300 metre ilerisi, her ne kadar bomboş bir alan. Fakat öyle ki bütün hayvancılığın yapıldığı Mahmudiye, Aktoprak, Kızderbent, Çakırlı, Keramet gibi hayvancılık yapan kişilerin geçimini sağladığı bir bölge. Diğer yandan belki kimse bilmiyor ama orman işletmeden arkadaşlar varsa burada bilirler. Keramet'te 500 metre aşağıda bir bal ormanı var. Ayrıca arı toplama merkezi var. Bu arılar burada ne zarar görecek? Firma yetkilileri herhangi bir açıklama da yapmadı. Arının olmadığı yerde hiçbir şeyin olmayacağını herkes bilir. Biz bundan sonra bu güller konulduğu zaman zeytini Narlıca'dan, balı da Bayırköy'den alırız. Tarım, her şey biter. Biz yerine karşıyız. Kesinlikle bu özel şirketin kurmaya çalıştığı şeye kesinlikle buraya kurdurmamak için and içtik. Tüm muhtarlar birlikteyiz. Hayır diyoruz. Komple hayır diyoruz.
Bravo. Ben öncelikle burada toprağına, suyuna, havasına, köyüne sahip çıkan tüm bölge halkına teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, burada muhtarlarımız ve bölge halkı ısrarla şunu ifade etti. Biz projeye rüzgardan elde edilecek enerjiye değil, projenin yerine, yani köyümüzde tarım topraklarımıza zarar vermesine karşıyız dediler. Bu konuda hemfikir miyiz?
Evet, içeride sunum yapan firma temsilcisi ne diyor? Ben Ankara'da oturuyorum diyor. Evet, birileri Ankara'da oturuyor. Harita üzerinden oranın coğrafi yapısının ne olduğunu bilmeden projelere onay veriyorlar. Ama bizler köyünü, toprağını, suyunu, havasını, ülkesini seven insanlar böyle yanlış yer seçimi yapılan projelere onay vermeyeceğiz, verdirtmeyeceğiz.
Ankara'ya kursun. Santralı buraya değil.
Evet. Muhtarlarımız söyledi. Burası aynı zamanda turizm ve tarım desteği alan, devletten turizm ve tarım desteği alan bir bölge. Bu bir çelişki değil midir? Hem siz destek vereceksiniz, turizm ve tarım gelişsin, hem de bunu baltalayacak projeyi buraya getirip dikeceksiniz. Bu olacak iş midir? Değildir. Rüzgar gülü santraller çok da masum değildir. Keramet muhtarımız söyledi. Bu santral buraya gelirse burada arıcılık olmaz. Arı olmayınca doğa olmaz, zeytin olmaz, ağaç olmaz, çiçek olmaz. Bir santral, bir rüzgar türbünün boyu 160 metre. Yani 53 tane daire üst üste koyarsanız o yükseklikte. Bir kanadın açıklığı 80 metre. Bütün bunları nasıl koyacaklar oraya? Helikopterle mi getirip koyacaklar? Bunun için yollar, geniş geniş yollar yapacaklar. Orada elde ettikleri enerjiyi nakletmek için yine ormanları kesecekler. Yine tarım alanlarını yok edecekler.
Biz ormanın kesilmesini istemiyoruz.
Ama bu mücadele burada başladı, burada bitmedi arkadaşlar. Evet, çok iyi bir örnek gösterdik, çok iyi bir dayanışma, birlikte bir iş yaptık. Firmaya bir gözdağı verdik. Ama burada bırakırsak bu işi yaparlar. Devamını getireceğiz. Bu birliğimizi, beraberliğimizi muhtarlarımızla, Ziraat Odası Başkanımızla, tüm halkımızla bizler de dernek olarak sizin yanınızda duracağız ve buranın talan edilmesinin önüne geçeceğiz. Hepiniz sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.